Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kahvaltılarımıza ve sofralarımıza eşlik eden, çocuklarımızın da bayılarak yediği pankek tarifi vereceğiz. Şimdi dilerseniz bu güzel pankekimizin tarifine geçelim. Pankekimiz için iki adet oda sıcaklığında yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şeker ve dört yüz milim yani iki su bardağı kadar sütümüz ve üç su bardağı kadar unumuz var. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilin ilave edeceğiz. Karıştırma kabımıza iki adet yumurtamızı alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı toz şekerimizi ilave edip önce çırpma teliyle güzelce çırpalım. Ardından mikserimizle beş dakika boyunca güzelce çırpmaya devam edelim. Şekerimiz eriyip tamamen karışıncaya kadar çırpmaya devam edelim. Pankekimizin yapımı o kadar basit ki çayınız demlenip sofranızı kurana kadar bütün pankeklerinizi pişirip sofranıza ilave etmiş oluyorsunuz. Harcının kabarmasını, dinlenmesini beklemeden hemen çırptığınız gibi yağsız teflon ya da döküm bir tavada güzelce arkalı önlü pişirip sofranıza getirip sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bu arada şeker ve yumurtamız güzelce karışıp şekerimiz eridikten sonra sırasıyla diğer malzemeleri ilave ediyoruz. Süt, yağ, kabartma tozu, vanilin ve en sonunda un ilave edeceğiz. Bu arada benim üç yaşındaki kızım gerçekten mutfağa şimdiden çok meraklı ve bazı sahnelerde gördüğünüz gibi kızımın da elleri var. O da malzemeleri ilave ediyor. Bence siz de çocuklarınızla mutfağı paylaşmalısınız. İnanın gerçekten çok zevkli oluyor. Şimdi o minik elleriyle harcımıza un ilave ediyor. Unun hepsini bir kere de ilave etmiyorsunuz. Yavaş yavaş ilave ediyorsunuz ve miktarına göre değişiyor tabii ki. Unun kalitesine göre de değişir ama ben üç su bardağı un kullandım. Tamamını kullanmış oldum. Hiç artan olmadı. Unumuzun tamamını ilave ettikten sonra iyice çırpıyoruz. Yaklaşık beş dakika boyunca çırpma teli ya da mikseriniz güzelce çırpıyorsunuz. İçerisinde herhangi bir un topakçığı kalmamasına özen gösterin. Tavamızı ocağa aldık ve ben hiçbir şekilde sıvı yağ sürmedim. Yağsız bir tavada servis kaşığı yardımıyla kaşık kaşık tavama ilave edip hafifçe düzleştiriyorum. Ardından keklerimiz göz göz olmaya başladıktan sonra spatula yardımıyla ters çeviriyoruz ve diğer tarafı da piştikten sonra servis tabağımıza alabiliriz. Tüm harcımız bitene kadar bu şekilde pankeklerimizi pişirmeye devam ediyoruz.
Kanalım çok yeni olduğu için değerli yorumlarınız benim için çok önemli. Lütfen yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilseniz yepyeni birbirinden güzel tarifler için kanalıma abone olup zil tuşundan yeni tarifler için bildirim almayı ihmal etmeyiniz. Pankekimin tarifi tam ölçülüdür. Hiçbir şekilde kekinizde bozulma olmayacaktır. Pankekimizi sürülebilir çikolatayla, bal, reçel ya da meyvelerle servis yapabilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyorlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.